Patiklerinizi verelim artık. Şimdi merhaba, merhaba. Şöyle şöyle yapıyoruz. Patikleri anneye veriyoruz. Patikleri anneye veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kalp atışında anne gördü, bunda da babaya veriyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Patiklerinizi verelim artık. Şimdi merhaba, merhaba. Şöyle şöyle yapıyoruz. Patikleri anneye veriyoruz. Patikleri anneye veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kalp atışında anne gördü, bunda da babaya veriyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Patiklerinizi verelim artık. Şimdi merhaba, merhaba. Şöyle şöyle yapıyoruz. Patikleri anneye veriyoruz. Patikleri anneye veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kalp atışında anne gördü, bunda da babaya veriyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Patiklerinizi verelim artık. Şimdi merhaba, merhaba. Şöyle şöyle yapıyoruz. Patikleri anneye veriyoruz. Patikleri anneye veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kalp atışında anne gördü, bunda da babaya veriyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Patiklerinizi verelim artık. Şimdi merhaba, merhaba. Şöyle şöyle yapıyoruz. Patikleri anneye veriyoruz. Patikleri anneye veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kalp atışında anne gördü, bunda da babaya veriyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Patiklerinizi verelim artık. Şimdi merhaba, merhaba. Şöyle şöyle yapıyoruz. Patikleri anneye veriyoruz. Patikleri anneye veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kalp atışında anne gördü, bunda da babaya veriyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Patiklerinizi verelim artık. Şimdi merhaba, merhaba. Şöyle şöyle yapıyoruz. Patikleri anneye veriyoruz.